Zafer gelecek, sen geleceksin değil mi? Oradan alayım. Bir saat abi, pazarın içinde. Yani bir saat.
Değerli hemşehrilerimiz, kıymetli basın mensupları, e, öncelikle e, bu cumartesi sabahı e, bizlerle beraber olduğunuz için, e, davetimizi kırmayarak e, icabet ettiğiniz için e, hepinize e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hepinize partim adına saygılarımı iletiyorum efendim. Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, e, bildiğiniz gibi e, önümüzdeki hafta e, sandığa gideceğiz. Bu kadar kısa bir süre kaldı. Önümüzdeki e, pazar günü oy kullanacağız. E, evet, siyasi partilerin hepsinin kuruluş aşama, amacı, siyasi partilerin e, belki de yaşam amacı, bir araya gelme amacı, insanların siyaset yapma amacı elbette iktidar olmak. Biz de e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak öncelikle yerelde iktidarımızı kurmayı, ondan sonra da e, genelde Türkiye genelinde iktidarı almayı, iktidar olmayı hedefliyoruz. Arkadaşlarım, gelinen süreçte on iki yıllık bir A K P iktidarı var. on iki yıllık A K P iktidarından ben memnunum. Ben bu iktidar süresi içerisinde diğer zamanlara, diğer iktidarlara göre daha fazla zenginleştim. Daha fazla varlık sahibi oldum. Daha fazla özgürleştim. Çocuklarıma, çoluğuma daha iyi bir gelecek bırakma olanağını elde ettim diyen bir arkadaşım varsa elbette buna saygı duyuyorum. Ama bu toplumda hep beraber yaşıyoruz. Bakınız en son, en son üç yasağı kaldıracağım, üç Y'yi kaldıracağım diye iktidara gelen bu hükümet en son internetle uğraştıktan sonra Twitter'ı da kapattı. Direkt kapattı. Şimdi demokrasi bir anda Türkiye'de son iki yılda diktatörlüğe dönüştü. Monarşiye dönüştü. Dolayısıyla bunun hesabının sorulacağı gün, bunun bu iktidara bedelinin ödetileceği gün elbette sandık, elbette otuz Mart. Bakınız, Türkiye'de bir dönüştürme projesiydi bana göre A K P iktidarının kurgulanması. Kurgulandı ve icraatlarına başladıktan sonra gelinen noktada bıçak kemiğe dayanmadı arkadaşlar. Bıçak kemiği kesiyor. O yüzden bu coğrafyanın insanları, Türk halkı elbette buna cevabı verecek. Bakınız, ülkede bir kaos ortamındayız. Ülkede insanlar öldürülüyor. Sekiz tane genç toprağa verildi. Değerli arkadaşlarım, ve bu kinden, bu nefretten, bu kavga ortamından bu iktidar nemalanıyor. Kargaşa istiyor. Kargaşa istiyor ki toplumu ayrıştırayım. Toplumu benden olanlar, benden olmayanlar niteliğinde ayrıştırayım. Dolayısıyla biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanım da en son Berkin Elvan hareketinde, yürüyüşünde bunu engellemeye çalıştı. İt, e, toplumu itidale davet etti. Bizler bu iktidara otuz Mart'ta son vereceğiz. Bizler bu iktidara otuz Mart'ta git diyeceğiz. Peki bunun yerel seçimlerin elbette şimdi diyeceksiniz ki ya il başkanı sen ne diyorsun? Yerel seçimlere iktidarın gitmesine. Arkadaşlar, bu yerel seçim iktidarın gönderilmesi için bir viraj. Bu yüzden önemsiyoruz. Bu yüzden otuz Mart'ta alınacak netice belki önümüzdeki dönemde bir erken seçime sebep olacak. Belki bu erken seçim neticesinde de bu iktidar bu ülkenin başından gidecek. O yüzden biz otuz Mart seçimlerini, yerel seçimleri bir genel seçim havasında karşılamayı düşünüyoruz. Yerel seçimlerin e, ciddi anlamda bu ülkede bir patlama olacağını düşünüyoruz. Bu yüzden de çok önemsiyoruz. Bakınız, biz Bilecik'te Cumhuriyet Halk Partisi olarak aday belirleme sürecinde çok inceleyip çok sık dokuduk. Genel merkezimiz tüm halk nazarında yoklamalar yaparak bir tek üye bazında değil, tüm halk nazarında anketler yaparak ve çok detaylı anketler yaparak cinsiyet, yaş, eğitim durumuna göre, oturduğu mahalle, oturduğu semte göre çok ciddi bir araştırma yaptı. Ve aday adaylarımızın arasından bu anlamda halkın en fazla talebini gören değerli Doktor Sungur Turan Bey'i Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bilecik Belediye Başkan adayı olarak ilan etti. Bakın, o çalışmalardan bugüne kadar Bilecik'te birçok yoklama yaptı. Birçok değerlendirme yaptı. Şimdi bu iktidara git diyeceğiz değil mi? Bir güç birliğinin oluşması lazım. Elbette bütün siyasi partiler aday çıkartacaklar. Bütün siyasi partiler umudumuz E, kavga dövüş ortamı olmadan sükunetle, saygınlığımızı koruyarak neticeye ulaşacaklar. Ve umudumuz da bu, amacımız da bu. Ama değerli arkadaşlarım, aklın yolu bir. Şimdi Bilecik'te biz eğer bu siyasi iktidarın uzantısı olan A K P belediyesine git diyeceksek güç birliği içinde olmamız lazım. Şunu açıklıkla söylüyorum. Her konuşmamda bunu zikrettim. Arkadaşlar hedefimiz bir. Artık Türkiye patlama noktasında, Bilecik patlama noktasında. Bakın on yıllık belediye iktidarında da bu ilin birçok değerleri yok parasına satıldı. Bu ilin değerleri, bu ilin parası olmadık yerlere harcandı. Bunlar hepinizin malumu. Kayıp plazadan tutun da, efendime söyleyeyim belediyenin atölyesine kadar. Yine aynı şekilde harcanan paralarda Hamsu Vadisi projesinden tutun da var olan parke taşın üzerine asfalt dökmeye kadar. Bakın bunlar bizim paramız, bunlar bu memleketin parası. Dolayısıyla bu adama git diyeceğiz. Ama bunu derken de değerli arkadaşlarım güç birliği arasında olmamız, güç birliği içinde olmamız lazım. Biz bugüne kadar yaptığımız bütün yoklamalarda, bundan önceki seçim neticelerinde, bundan önceki seçim neticelerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bilecik'te olan taban oyunu da dikkate alarak, taraftarlarını, sempatizanlarını da dikkate alarak çok iddialı bir şekilde diyoruz ki A K P iktidarını Selim Yağcı'yı Bilecik'ten götürecek tek güç biziz. Eğer bıkkınlığınız, eğer yılgınlığınız varsa değerli arkadaşlarım oyuna gelmeyin. Lütfen ve lütfen oyunuzu bölmeyin. Bakın bir şekilde siyasi partiler kurumsal anlamda güç birliği yapamıyorlar. Burada güç birliğini yapmak siz değerli seçmenlerin, sandıkta güç birliğini yapmak görevi sizlere düşüyor. Eğer bu iktidardan rahatsızsanız. En büyük sıkıntımız otuz bir Mart sabahında ya biz burada niye yanılgıya düştük? Biz niye burada ciddi iktidar alternatifini desteklemedik de bu adamı beş yıl daha başımızda tutmak için bir takım oyuna geldik demek olur. En büyük yanılgımız, en büyük pişmanlığımız. Değerli arkadaşlar, Bilecik'imiz bu noktada değil. Bilecik'imiz kişisel çıkarların, kişisel hırsların, özür dilerim. Kişisel hırsların kavga aracı yapılacak, kişisel hırsların ön plana çıkartılacağı bir il değil.
Bakın Cumhuriyet Mahallesi'nin, İstiklal Mahallesi'nin halini görüyorsunuz. Benim siyasi hayatım sona erse bile ben bu yıkımı gerçekleştireceğim diyen belediye başkanı geri vites yaptı. Ama ne oldu? O partiler, o, o e, mahalleler arkadaşlar fakirleştirildi. O mahallelinin, o mahallede yaşayanların gayrimenkulleri, malları, mülkleri ucuzlatıldı. Yok pahasına gidiyor o mahallede yerler. O mahalleler kederine terk edildi, kaderine terk edildi. Dolayısıyla bu bir örnek ve bunu yapan belediye başkanı seçimlere on beş gün kala bu işten geri vites yaptı. Oy kaygısıyla yaptı. Demek ki bu adam korkuyor. Bu adam Bilecik halkından korkuyor. Bilecik halkının ona git diyeceğini biliyor. Ama eğer hata yaparsak, eğer bugün A K P ile yarışan Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Doktor Sungur Turan Bey'i bu seçimde desteklemez isek, maalesef sevmediğimiz, istemediğimiz bu belediye, bu memlekete on yıldır belki de kök söktüren bu belediye, bu memleketin değerlerini, parasını, haraç mezat değerlerini satan, parasını harcayan, yandaşı zengin eden bu belediye beş yıl daha bizi yönetmek durumunda kalacak. Lütfen arkadaşlar. Bir hafta sonra sandığa gideceğiz. Yapılan bütün yoklamalar, yapılan bütün araştırmalar, aday belirleme sürecinden önce ve aday belirleme sürecinden sonra Bilecik'te Cumhuriyet Halk Partisi'ni işaret ediyor. Dolayısıyla otuz bir Mart sabahı pişmanlık duymamak üzere bu gelişen gündemde ben sizlerden Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy istiyorum. Bu iktidara hep beraber git diyeceğiz. Bakınız, ciddi anlamda yolsuzluğa bulaşan bir genel yönetim var. Cumhuriyet tarihinde hiç olmadığı gibi hiçbir hükümetin dört tane bakanı ve çocuğu ve başbakanı ve evladı bu kadar yolsuzluğa bulaşmadı. Yolsuzluğun boyutu iki yüz elli milyar dolar civarında. Bu çok ciddi paralar arkadaşlar. Ve buradaki tek çözümümüz, tek çözümümüz otuz Mart'ta otuz Mart'ta sandıkta birleşmek. otuz Mart'ta bu iktidarı devirecek, Bilecik'ten buna, Osmanlı'nın beşiğinden bu adama Osmanlı tokadını vurabilecek tek alternatif, alternatif Cumhuriyet Halk Partisi. Eğer yanılgıyla başka bir siyasi partiye oy verir isek, değerli arkadaşlarım, otuz bir Mart sabahı çok pişman olur.
Son dönemeçteyiz. Son virajdayız. Biz çok temiz, çok naif bir insanı Bilecik'te belediye başkanı olarak gösterdik, adayı olarak gösterdik. Umarım Bilecik'te bu hak ettiği yere Doktor Sungur Turan Bey'i ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni getirecektir. Ben sözlerime daha fazla devam etmek istemiyorum. Aramızda siyasetin duayenleri, abilerimiz de var. Elbette onlara da söz vereceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Sayın e, Rumelili arkadaşlarım, hanımefendiler, basın mensupları. E, otuz Mart yerel seçimlerinde biliyorsunuz ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan adayıyım. Ben bu adaylık süresi içerisinde yaptığımız çalışmalarla belirlediğim şeyler var. Bir şehrin gerçekten yaşanılır olabilmesi için temel değerler var. Bir defa kullanılacak suyun daha ucuz olması lazım. İnsanların suyu kullanması lazım. Çünkü bu medeniyetin bir göstergesi. İkincisi ucuz internetimizin olması lazım. Üçüncüsü sağlığımızın, bedava internetimizin olması lazım daha doğrusu. Bu şehirde sağlık sorunlarımızı halletmemiz lazım. Bu şehirde alışveriş sorunumuzu halletmemiz lazım. Bu şehirde sosyal ve kültürel projelerimiz mutlaka olması lazım. Biz bunlara yönelik olarak da bir sürü kendimize e, önümüzü açacak, bu şehrin önünü açacak projeleri aldık, geliştirdik. Bir defa kesinlikle ücretsiz bir e, internetimiz olacak. Burada gördüğünüz gibi biz halkın hiçbir fark ödemeden faydalanacağı, M R'ından tomografisine kadar her türlü ekosunun falan olduğu bir sürü uzman hekim barındıran ve kesinlikle fark ödemeyeceği tıp merkezleri açacağız. Bu merkezler şehrin önce bir tarafında başlayacak. Bunu muhtemelen zaman içerisinde iki üç tıp merkezi halinde e, kullanacağız. Şimdi şehirde aile hekimliği sistemi vatandaşın kısmen ihtiyacını karşılasa da hastane şartları görüyorsunuz. Hiçbir zaman insanlar çok mutlu ol- olamıyor. Şehir ihtiyacı karşılayamıyor. Şehirde en önemli, önemli olan ikinci sorun alışveriş merkezi meselemiz var. Gerçekten bu şehirde, yani Bursa'daki gibi, Eskişehir'deki gibi, İstanbul'daki gibi derli toplu bir alışveriş merkezimiz yok. Biz şu an garajın olduğu yerde e, bir alışveriş projemiz var. E, bu alışveriş projemizde e, gördüğünüz gibi e, bir ön e, dört fonksiyonu var, dört yapısı var bunun. Bir meydan alanı var, alışveriş yapılan kısmı var, e, ofislerin olduğu kısmı var. Bir de en alt katta e, Otoba, otopark olarak kullanılan alanlar var. Bu alanı, bunu gerçekten yaparsak bu şehirdeki kafelerin, e, alışveriş merkezlerinin, e, kitapçıların olduğu şu alanları geliştir yapabiliriz. Ve bu şehrin ihtiyacını mutlaka karşılayacaktır. Yani uzun zaman için karşılayacaktır. Bu, bana diyorlar ki bu projeyi yani nasıl yapacaksın? Gerçekten bu projeler için para gerektiren projeler değil. Her halükarda yüzde elli ile versen her müteahhitin yapabileceği projeler. Biz yüzde onla vermeyeceğiz bunları, yüzde elli ile vereceğiz. Yani e, mutlaka bizim aynı zamanda belediyeye gelir getiren yapılar da kurulacak orada. Tıp merkezi ile ilgili olarak da zaten sağlık sektörü kendi içinde dönen şeyler, kar getiren şeyler. O yüzden o konuda da bizim yani e, bu işi becermemiz, başarmamız yüzde yüz e, mümkün olan şeyler. Bizim e, sosyal projeler olarak belde evleri projelerimiz var. Bu belde evleri projelerimizde bunları ileriye nasıl alıyoruz? Her mahallede bir belde evi mutlaka kurmayı düşünüyoruz. Bu belde evleri iki katlı yapılar. Bu yapıların üst katlarında kadınlar için bir lokal olacak. Bu lokalin yanındaki diğer odalarda etüt ve kreş yerleri olacak. En alt kattaki olan yerde el sanatları merkezi olacak. Bu şehrin el, hanımları el sanatları olarak geliştirdikleri, ürettikleri malı değerini ben kendilerine vereceğim ve hem kendisi çocukların etütleri bize imkanlarımızdan faydalanmış olacak, hem de evde evin ekonomisine yardımları olacak. Bunu her mahalleye mutlaka yapacağız. Biliyorsunuz belediye hizmet binasının eski yeri e, Kayı Plaza oldu. Şimdi Allah göstermesin bizim şu an belediyenin olduğu alan bir yangın çıksa belediyenin oturup da yerleşeceği hiçbir yeri yok. Bir insanın su parasını ödemesi için tarihi bir yapının içerisine girmesinin bir mantığı yok, değil mi? Biz o yapıyı mutlaka yine amaçları içerisinde kullanacağız ama e, esas bizim hizmet binası olarak farklı bir yerde bir hizmet binası yapmayı düşünüyoruz. E, bu tarihi olan kısmı da e, ekonomik ve kültürel gelişimi için ve koordinasyon işlerinde ve başkanlık sisteminin olduğu yer olarak kullanmayı düşünüyoruz. Geçin. Geçin, geçin, geçin. Geç geriye doğru. Şimdi bu şehrin merkezinde biliyorsunuz bir kültür merkezimiz var. Bu kültür merkezinin yapısını e, biz iki katlı bir çelik konstrüksiyonlu ve bu şekilde bir yapı haline getirmeyi düşünüyoruz. Bunlarda sinema salonu var. Bunlarda e, sergi salonlarımız var.
Tiyatroyu destekleyecek alanlarımız var. Açık hava e, gö- gösterileri yapılacak alanlar kuracağız. Ve yine burası da e, şehrin e, kültürünü taşıyacak bir sistem olarak e, düşünüldü. Bu kayıp, bu da pardon e, Mehmet Seven Pasajı'nın olduğu alan. Bu Seven Pasajı'nın olduğu alanda e, iki yapı var gördüğünüz gibi. Bunun alt, alt katı da otopark olarak düşünüldü. Bu sağdaki olan yapı buranın seramik ve mermer sanayisini taşıyan sistem olacak. Sol taraftaki kısım da bu memleketin ziraatını yönlendiren bir bölüm olarak olacak. Seramik bölümünün ikinci ve üçüncü katları da bu şehirdeki kooperatif şeylerin, sendikaların, e, kitle örgütlerinin e, topladığımız bir alan olarak düşündük. Şimdi arkadaşlar bu memlekette gerçekten belediye açısından düşünürsek gerçekten yeşilliği olan bir şehir halinde değiliz. Her yer yeşil alanlar imara açıldı. Şehire bakıyorsunuz, benim değil hepiniz görüyorsunuz. İmar durumunun nasıl olduğunu benim size söylememe gerek yok. Nereye giderseniz gidin bu şehrin imar olarak katledildiğini görebilirsiniz. Eğer biz gerçekten buna müsaade edersek ileride gerçekten gecekondu gibi bir şehrimiz olacak. Her yerde bina olacak ama ne güneşi görebileceğiz ne rüzgarı hissedebileceğiz. Yerleşim yerleri çok yanlış olarak yapılıyor ve yani depreme uygun olan arazilerde e, iki katlı, üç katlı imarlar veriliyor. Uygun olmayan yerlerde sekiz on katlı imarlar veriliyor. Çok çarpık ve e, düzensiz bir yerleşimimiz var. Şöyle bizim gerçekten geniş geniş caddeleri olan, yürüme alanları olan bir şehrimiz olmayacak mı? Bunları mutlaka ve mutlaka tekrar gözden geçirerek bazı alanları, bu şehrin bu türlü alanlarını oluşturmaya çalışacağız. Şimdi benim e, en son billboardlarımda dikkat ederseniz yazı, e, sol üst tarafta şunu yazar. Yüzde yüzüm belediye başkan adayı diye yazar. Ben gerçekten bu şehrin içinde yaşayan herkesi kucaklayacağız. Ben bu memlekette beş yüz elli bine yakın hasta baktım. İnsanları ayırt etme şansım yok. O yüzden belediye başkanı olduğum gün parti rozetimizi alacağız, cebimize koyacağız. Biz bu Bilecik halkının belediye başkanı olacağız. Kesinlikle partinin belediye başkanı olmayacağız ve herkese karşı eşit mesafede ve dürüst davranacağız. Saydam davranacağız. Bu konularda gerçekten samimiyim. Son olarak şunu söyleyeyim. Gerçekten AK Parti'den rahatsız olan insanların e, adresi bellidir. Mutlaka ve mutlaka hani bu işleri biz çözeriz. Ve en sonunda şunu söyleyeyim. Gerçekten bu şehrin belediye başkanı onuru bana yetecektir. Ve gerçekten elimden geldiği kadar namuslu ve dürüst çalışacağıma söz veriyorum hepinize. Teşekkür ederim.